Kaptan Tarım bugün Antep'te güzide illerimizden 27 plakalı Antep'te zeytin fidanımızı 81 il 81 fidan ülkem için fidan dikiyorum kampanyasında bugün Antep'teyiz. Şimdi Mesut kardeşimle beraber fidanımızın dikimini gerçekleştireceğiz. Antep Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çok güzel güzide parklardan bir tanesinde Antep'in merkezinde dikimini gerçekleştiriyoruz. Ve daha sonra da kavanozumuza görmüş olduğunuz gibi Antep yazan kavanozumuza hatıra toprağımızı Kaptan Tarım olarak alacağız. Bugün Antep'teyiz. Yarın farklı illerde olacağız. Mesut kardeşim beraber dikelim. Şöyle poşetini çıkar. Evet. Çok güzel bir fidan buraya yerleştiriyoruz. Bu arada siz yaparken ben de hatıra toprağımızı bu Antep'imizin çok güzel verimli toprağından bakın şöyle hatıra olarak alıyorum. Çimenleri de almayalım şöyle. Evet. Çok güzel bir şekilde bakın toprağımızı da aldık arkadaşlar. Antep'imizin güzide toprağından buraya koyuyoruz. Dikimini evet Mesut Bey gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi 27 plakalı Antep'imizin güzel hatıra toprağından da alıyoruz. Kaptan Tarım her gün bir ilde arkadaşlar. 81 ilin tamamına inşallah gideceğiz. Doğusundan, güneydoğusundan, batısına kadar, en ucuna kadar, Karadeniz'ine kadar bütün illeri geziyoruz. 81 il, 81 fidan. Ülkem için her ile bir fidan kampanyasını farklılık yaratmak istiyoruz. Bugün de Antep'teyiz. Yarın farklı sürpriz illerde olacağız. Bu lütfen kanalı izleyin, takip edin ve paylaşın. Diktiğimiz fidanın da can suyunu veriyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Antepli hemşerilerimiz.